Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Şu an neredeyim arkadaşlar? Niğde Gümüşler Manastırı'ndayım. Hadi beraber gezmeye gidiyorum. Bizi karşılayan koskocaman bir avlu. Avlunun yanında da çok büyük bir ağaç, çınar olması lazım. Burada da bilgilendirme levhası, duraklatıp zoomlayıp okuyabilirsiniz arkadaşlar. Hadi. Yoğun katılımdan sonra bizi karşılayan kemere benzeyen ve avlusuna doğru yol kat ediyorum şu an. Bakın. Basamaklardan giriyoruz. Şu an koskocaman bir avlu. Yaklaşık mesafesini sizlere tahmin edeyim. 10 metreden biraz fazla. 10 metreden aynı kare bir şekilde tamamen kat kat bulunan alanlarda da kaya mezarlar mevcut. Bu da açılmamış gibi sanki böyle kapalı duruyor. Burada depolama alanlarımı, artık alt katımı gezerek sizlere ayyuka çıkartacağım. Burada da zamanın tandırı diyeyim, yani ısınma için kullanılmış. Sizi fazla bekletmeden nereden başlamayı istiyorum? Şu karşıdan başlamak istiyorum. Şu an kaya mezarlardan geçip orada biraz sakin gözüküyor. Yani onlarca kaya mezar var. Büyük, yetişkin. Kapalı olanlar da var arkadaşlar. Bak bunlar da kaya mezar. Kapalı ama. Şimdi kafa kısmını görüyorsunuz değil mi? Burada aynı Ortodoks mezhebi burada da hakimiyetini korumuş. Tamamen dinlerine bağlı bir şekilde yaşamışlar. Bakın kapalı mezar. Taşla kapatmışlar. Bu nasıl artık, bunun farklı bir sakatlığı mı vardı da bunu tam açamadılar. Bu şekilde oturtturup ayaklarını büktüler. Şüpheli. Yani engelliydi tahminim. Bacakları bükülmediği için bu şekilde mezar yapmışlar. Böyle yükseklik tahminim 15 metre civarında. Şimdi avlusundaki geziyi tamamlamak üzereyim. Burada küp usulü, bunlar da artık erzaklarını burada saklıyorlarmış.
Evet. O kadar yoğun ki nereden başlayacağımı ben de karar veremedim. Buradaki şu toprak olan kısmı çözemedim. Artık altı boş mu? Farklı bir. Burada da mermer karışımı bir kolon gibi duruyor burada. Şimdi şuradan başlayalım bakalım. Evet. Şu an freskler burada günümüze kadar gelmiş. Burada da betondan, pardon beton diyorum, sayı o kadar şekilli bir şekilde kazmışlar ki. Bakın arkadaşlar, buradaki tavanlarda freskler böyle çizgi usulü, aynı Yaprakhisar Katedrali'nin en üstündeki Kral Köşkü dediğim yerdeki gibi. Bakın burada da haç işareti var. Tahminim yanında da en büyük kilise var. Ama çok yoğun, biraz bekleyin. Evet, yoğunluk fazla olduğu için şu şekilde bakın en üst kubbesi ve buradaki freskler çok sağlam bir şekilde kalmış, günümüze gelmiş. Bakın yakınlaştırınca gözlerini dahi göreceksiniz. Hepsini içerikli göstereyim sizlere. Şu an bakın.
Orada şeyin üstüne yapmışlar.
Artık buradaki figürler detaylı şu an çözmüş değilim ama hepsinin bir manası var. Burada vaftiz mi ediliyor? Evet, şimdi şurada bakın hayvanlar var. Yan tarafa elini uzatmış. Şurada farklı bir ellerinde İncil kitabı var. Bakın hak kitap olduğu için o dönemde. Burada da bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama çözmüş değilim bunu. Yani bizimki sallamasyon diyebiliriz. Bakın burada da altta da bakın tahminim en büyük kişinin burada defnedildiğini düşünüyorum.
Üstte de tahminim mezar. Sütunlar bayağı yüksek. 8 metreye yakın tavanın en yüksek bölümü. Normalde Selimiye Katedrali'ndeki kiliselerden birine benziyor. Aynı Ortodoks mezhebinin hakimiyeti burada günümüze kadar gelmiş. Evet. Şuradaki tam ayin yapılan papazın ders verdiği noktaya geçiş yapamıyorum ama sizlere buradaki frekslerden bir kısmı kalmış, bir kısmı gitmiş. Bakın şöyle tutayım. Bakın şimdi bakıyorsunuz şu an. Evet. Şu an frekslerin sağlam. Buradaki frekslerdeki 12 havarisini simgeliyor. 12 havarisi çevresinde, bir müsaade eder misiniz? Şu kısımdan başlıyor. Bakın 2, 4, 6 ama burada freks silinmiş 6. Orada da 2 tane var tahmin. 8, 10, 12. Yani 12 tane havarisinin freksi ama ikisi maalesef üsttekilerden de bir kısmı günümüze gelmemiş. Artık burada da tam şu noktada da flex'in sağlam kaldığı bir yer ama burada gözleri kaybolmuş. Evet arkadaşlar, şu an Gümüşler Manastırı'nın içerisindeki kiliseyi gezi yapıyorum. Burada da basamaklardan çıkış var. Buradan öbür tarafa. Evet. Videom burada dışarıya farklı bir alana geçiş yapıyorum. Çünkü çok yoğun, kalabalık. Burayı bitirdik. Diğer tarafa geçiş yapalım. Bazen müsait olmuyor ister istemez. Burası da yaşam alanı. Mutfak olarak kullanılmış. Tahminim ocaklar varmış burada. Evet, şimdi. Evet, küp bunlar.
Oymuş. Değil.
Evet, küpleri yerleştirmişler. Soğuk tutsun diye toprağa gömmüşler. Buradan üst kata çıkış var. Şimdi avluya bir çıkayım. Bir nefes alayım. Oradan tekrar çekimle devam edeceğim. Şu ana kadar Gümüşler Manastırı'nın sadece bir bölümünü gezebildim. Takipte kalın arkadaşlar.